Kan kanla temizlenir. Tam her şey bitti derken Cesur'un hain planı ile Kasap İhsan yaşanılanların intikamını almak için harekete geçti. Herkes ters köşeye düşüren İhsan'dan önümüzdeki bölümlerde bomba sahneler gelmeye devam edecek. İlk olarak İhsan'ın söylediklerinin bir bilmece olduğunu ve bu bilmeceyi çözmeleri gerektiğini biliyoruz. Devran bu bilmeceyi çözüp İmre'yi kurtarabilmiş olsa da İskender hala Esme'yi bulamadı. Olası iki senaryo var, ya Esme kurtulamayacak ve Devran böylece Çukur'daki Yamaç karakterine benzer bir deli olarak karşımıza çıkacak ya da İskender Esme'yi kurtarmayı başaracak ve İskender ile Devran arasındaki buzlar eriyecek. Olası her iki senaryoda da bizleri bomba sahneler bekliyor olacak. Cesur ise olan bitenden habersiz olsa da tüm bu yaşanılanları öğrendiğinde elbette deliye dönecek. İmre ile araları iyi olmasa da Esme'ye gerçekten aşık olan Cesur bu durumun ardından İhsan'a düşman olacak. İhsan'ın kendi bildiğini okuduğunu ve kimsenin lafıyla hareket etmeyeceğini bilen Cesur ilk iş olarak Karga'yı hapisten kurtaracak ve böylelikle tekrardan gücünü eline almış olacak. Aile bağları yaşanılan son olayların ardından çok güçlü olmayan Karga ve İhsan arasına nifak tohumları sokacak olan Cesur, bitirici hamleyi yapmaları için Devran ve Sophie'yi de oyuna dahil edecek gibi gözüküyor. Cesur İskender'in oğlu ve aynı İskender gibi yetiştiği için onun gibi düşünüyor ve onun gibi davranıyor. Hatırlarsanız İskender, hakimi öldürmek için sinsi oyunlar planlamış ve kardeşi kardeşe kırdırtmıştı. Buna benzer bir oyun düzenleyecek olan Cesur elbette bu iş için Karga'yı kullanacak. Karga ve İhsan'ın aralarına giderek açılmasıyla yaşanacak kaostan faydalanacak olan Cesur, Sophie'nin intikamını almasını ve kılçıksız bir şekilde işin içinden sıyrılmayı planlayacak. Her ne kadar Sophie biz çıkarlarımız için değil ilkelerimiz için savaşıyoruz dese de bu sefer işler değişecek, bekleyip göreceğiz. Esme'nin hayatta kalması durumunda ise önceki analizlerimde de belirttiğim gibi Cesur, Devran ve Karga üçgeni olacak. Karga'nın eski kız arkadaşıyla benzetmesinden ötürü Esme ile yakınlaşacak ve bir takım sahneleri olacak. Cesur'un ise hayatta tek seveni olduğundan ötürü Devran ile Cesur arasında büyük bir Esme krizi yaşanacak. Cesur Devran'ın aradan çekilmesiyle Esme'nin onu sevebileceğini düşünmesi ne kadar bencil olduğunu gösteriyor ve sevginin böyle bir şey olmadığını anlaması çok uzun sürmeyecektir. Cesur Esme'ye teşekkür etmeye geldiğinde Esme'den tokat gibi bir cevap almasına rağmen hala şansını deniyor ve bu onu büyük bir çıkmaza sürükleyecek gibi gözüküyor. Esme'nin ölmesi durumunda ise Devran ve İmre yakınlaşması başlayabilir. Devran ve İmre'nin aşkının başlaması ile İskender ve Devran arasındaki buzlar da böylece eriyebilir. Ayrıca Esme'nin ölmesi Devran'ın deliye dönmesine ve Çukur'daki Yamaç karakteri gibi deli bir karaktere dönmesine de vesile olabilir. Her iki olası senaryoda da bizlere heyecanlı bölümlerin beklediğini söyleyebilirim.
Kısaca özetlemek gerekirse ilk olarak Devran ve İskender güçlerini birleştirerek Nal Koparanlarla savaş ilan edecekler. Elbette ilk olarak İhsan, Nal Koparan Sofi sayesinde ölecek olsa da Karga ve Cesur bir müddet daha Devran ve İskender'e bela olmaya devam edecek gibi gözüküyor. Karga'nın olası ölüm senaryosu ise Esme yüzünden yaşanabilir. Karga'nın geçmişteki zaafının ölen kız arkadaşı olduğunu abisinin anlattığı hikayeden biliyoruz. Esme de Karga için bir zaaf olacaktır diye düşünüyorum ve sonunun böyle geleceğini düşünüyorum. En son ise Devran ve Cesur'un aralarında yaşayacakları büyük bir savaş olacak, izleyip göreceğiz. Yeni bölüm analizlerim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinizle de bizlere destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.